Herkese merhaba. Bugün size korona enfeksiyonları ile ilgili bilgiler vereceğim. Dünyada bitkiler, hayvanlar ve mikroorganizmalarla birlikte yaşıyoruz. Mikroorganizmalar parazit, mantar, bakteri ve virüslerden oluşuyor. Virüsler bildiğiniz gibi en basit hücresel yapılanmaya sahip. Üzerinde bir takım çıkıntıları var bu şekilde. Kendisini dış ortamdan koruyan bir hücre duvarları var. Bir de hücre içerisinde çoğalmaya sağlayan bir genetik materyalleri var. Virüslerin yapısı ne kadar basitse o kadar dayanıklı oluyorlar. Bakterileri biz antibiyotiklerle yok edebiliyoruz. Ancak virüslere karşı antibiyotikler maalesef o kadar etkili değil. Kış döneminde en sık rastladığımız virüs enfeksiyonları arasında soğuk algınlığına neden olan adenovirüs, gribe neden olan influenza virüsleri, bir de yılın ilk günlerinden itibaren karşılaşmaya başladığımız yeni bir koronavirüs enfeksiyonu var. Korona enfeksiyonları insanlarda kaşıntı ve kuruluk, özellikle boğazda, kuru öksürük, nefes darlığı, 37,5 derecenin üzerinde ateş, aşırı halsizlik, yorgunluk, koku ve tat almada kayıplar, özellikle sırtta olmak üzere kas ağrıları gibi şikayetlerle kendisini gösterir. Peki virüs enfeksiyonu vücudumuza girdiğimizde neler oluyor? Öncelikle koronavirüsü çeperindeki çıkıntılar ile dokuya bu şekilde tutunuyor ve içindeki genetik materyali hücre içinde bıraktıktan sonra hücre içinde çoğalmaya başlıyor. Belli bir süreden sonra hücre içinde sığamayarak hücreyi patlatıyor ve ortama iyice dağılıyorlar. Tabii ki bu arada makrofaj adı verilen koruyucu hücreler virüsleri içine alarak aynı bu şekilde bir anlamda yiyerek yok etmeye çalışıyorlar. Virüs sayısı fazla ise ve bizim bağışıklık sistemimiz iyi çalışıyorsa kemik iliğimiz yeni makrofajlar üreterek savaşı kazanmamız için canla başla çalışırlar. Eğer ki makrofajlar yetersiz kalırsa bu kez de devreye giren antikorlarla virüs yok edilmeye çalışır. Antikorlar makrofajlarla işbirliği yaparak virüsü temizlemeye çalışırlar. Karaciğerden üretilen antikorlar önce virüsü işaretler, güçsüzleştirir, daha sonra da makrofajların onları yiyerek yok etmelerini sağlarlar. Belli bir süre sonrasında antikor hafızası oluşur ve vücut bu virüsü tamamen tanımaya başlar ve hastalığa karşı bağışıklık kazanmış oluruz. Hastalığı tanımamızda iki türlü testimiz var elimizde. Birincisi antijen testi olarak bilinen PCR testi, diğeri de hastalığı geçirip geçirmediğimizi gösteren antikor testi. PCR testleri vücutta virüs yani antijen var mı bunu gösteren testlerdir. PCR testi pozitifse şikayetiniz olsa da olmasa da hastalığı kapmışsınızdır demektir. Bu durumda iyileşene kadar evde kalmanız, kimseyle temas etmemeniz, hatta iyileştikten sonra bile 14 gün süreyle daha izolasyona devam etmeniz önemlidir. Peki hastalıkla karşılaşan 100 kişinin başına neler geliyor? Bakın, 20 tanesi hiçbir bulgu ortaya çıkmıyor. 30 tanesi de hafif şikayetlerle hastalık atlatılıyor. 30'unda bulgular oluyor ama hafif şekilde griple hastaneye gitmeden hastalık yine atlatılıyor. 20 kişinin hastalığı ise hastanede tedavi edilmesi gerekiyor. Hastaneye yatan 20 kişiden 15'i belli bir süre tedavi gördükten sonra taburcu olup yine evlerine dönüyorlar. Ancak 5 hasta yoğun bakıma girmesi gerekiyor ve bunlar solunum cihazları ile destekleniyorlar. Ancak hastaların %2 ile 3'ünü maalesef kaybediyoruz. Hasta olmadan önce koruyucu önlemler almamız şart. Özetlememiz gerekirse 1. Bu dönemde mümkün olduğunca evde istirahat ederek geçiriniz. Sosyal izolasyon kurallarına uyunuz. Özellikle günde 8 saatinizi uykuya ayırınız. 2. Vücut ve el hijyeninize özellikle dikkat ediniz. 3. Beslenmenize önem veriniz. Meyve, sebze ve proteinden fazla gıdalar tüketiniz. Özellikle günde 2 litre kadar su içiniz. 4. Yaşam şekillerinde değişiklikler yapmanız, yani fazla kilonuz varsa vermeniz, sigara içiyorsanız mutlaka bırakmanız, düzenli egzersiz yapmanız da önemli konulardır. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.